Hepinize merhaba Doğuş T V izleyicileri. Bugün Hayat Sevgi İnsanı Yardım Derneği Başkanı Hasan Bozoğlan'la beraberiz. Öncelikle bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Derneğiniz hangi tarihte kuruldu?
yedi Temmuz e, iki bin yirmi tarihinde kurulmuş olup yirmi dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde birinci Genel Kurul toplantısı yapılmıştır.
Derneğinizin kuruluş amacı nedir?
Derneğimiz e, şehit ailelerimiz ve yakınları, gazilerimiz, e, mülteci kardeşlerimiz, yetim aile çocukları, e, engelli kardeşlerimiz olmak üzere toplamda e, altı maddeden oluşmaktadır. E, bir de bunun yanı sıra burs ihtiyacı olan değerli öğrenci kardeşlerimizdir.
Derneğe olan destek size nereden geliyor?
Tabii dernekler bağış usulüne göre e, çalışmaktadır. E, bağış varsa yardım edebiliriz. Bağış yoksa maalesef bu mümkün değildir. E, bizim en büyük e, bağışımız e, toplamda üç aşiretin birleşimiyle e, aslında ulaştırılıyor. E, mensup olduğum Beni Cemil aşiretim, e, Beni Salih aşireti ve Beni Nef aşiretinden gelmektedir. E, İnşallah güzel projelerimiz var e, ve bunları hayata geçireceğiz.
İnşallah başkanım. Şu an üzerinde durduğunuz yeni projeleriniz var mı?
Tabii şu an e, dört tane projemiz var. E, yalnız pandemiden dolayı bu anları ertelemek zorundayız. E, insanların sağlığını düşünmek zorundayız. Şu an e, tek odaklandığımız nokta bu zor günlerde milletimizin temel ihtiyaçlarını e, karşılamak üzeredir.
Son olarak başkanım, yaptığınız yardımlar sosyal medya üzerine neden paylaşılmıyor?
Çünkü bu bize terstir e, ve yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii her türlü düşünceye e, saygımız sonsuzdur. E, elbette yardıma muhtaç olan bazı ailelerimiz oluyor. E, sesini duyurmak için sosyal medyayı kullanmaktalar. Yalnız e, bunu yardım eden insanlar maalesef böyle bir hataya düşüyor ve onları e, rencide etmek pahasına bunlar paylaşılıyor. E, bunlar olmaması gerektiğini düşünen e, insanlardanız.
Çok teşekkür ediyorum başkanım, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Doğuş T V ekibine de çok teşekkür ediyorum.